Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bitkilerime bir bakmaya geldim. Ondan sonra otları temizlenecek. Otları büyümüş. Çok havalar çok yağışlı gitti. Yani yağmur da yağsın tabii ki, çünkü bazı bölgelerde biliyorsunuz ciddi susuzluklar var. Ondan sonra ama bizim bitkilere de yaramış bunlar. Yabani otlara da yaramış. Bakın bitkiler ne kadar güzel büyümüş. Ama şöyle görüyordursunuz, minik minik sirke sinekleri olmuş. Bu da demek oluyor ki çok sulanmış. Yani şu alt kasalarında çok sular birikmiş demek oluyor. Evet, sular var bakın. Şurada şu alt kasalarında sular çok birikince sirke sinekleri oluyor bu şekilde. Hatta eve giriyor şu an, kapıyı da açık bıraktım. Yanlışlıkla. Şu şekilde şunları gördükçe de kopartıyorum ama hem size bir video çekeyim, hem yağmurda iken ben ne yapıyorum onu bir çekeyim, hem de bitkilerimi bir göstereyim diye. Şöyle bakın, tabi bitkilerin şuralarının arasına girmiş yoncalar. Yonca var, yabani ot var. Şunlar normalde şunlar buğday aralarında olur. Şunlar. Onlar da olmuş. Şöyle bakın. Şu ayenium tarzı bir bitki. Ama çok güzel olmuş arkadaşlar, büyümüş. Bakın şunun yapraklarından almıştım ben. Ne kadar güzel olmuş. Dur bakayım. Şunun yavrusu olarak şu. Ee, şimdi bir de geçenlerde yine birisi yazmıştı yorumlara. İşte köksüz bitki olduğu için tutuyor mu tutmuyor mu tarzında bir soru. Ee, bu köksüz bitki gönderdiğimde işte tutmayabileceğinden bahsedenler oluyor arkadaşlar. Ben de bir videomda birkaç taneyi almış, kopartmış, ekmiştim. Onların hepsi şu yağmurda öyle bir tutmuş ki normalde ben e, ayrı saksıya değil, direkt kendi e, döngüsünün içerisinde olsun diye kendi şu saksının içerisine ekiyordum biliyorsunuz. Bakın bu da düşmüş buraya. Ondan sonra çok güzel tutmuş, harika olmuşlar. Diğer balkonda kaldığı için onları bugün çekmem de. Şöyle arkadaşlar, dokunduğum anda kopuyor çünkü çok fazla su aldılar. Çok çıtır çıtır oldular arkadaşlar. Şuraya bakın.
Şunun kökünü bulsak, kökünü de bulsak toprak çok yumuşak ki hepsi birden geliyor. Neyse. Ee, bayağı bir zamandır video çekmedim. Neredeyse on beş günü aştı. Ee, normalde biliyorsunuz artık bundan sonra inşallah çekeceğim dedim. Ee, bu esnada ne yaptım arkadaşlar? Biliyorsunuz bir tane kız kardeşimin kızı nişanlandı. Düğünü var. Bir de abimin kızı nişanlandı. Bohçasını götürdük. Ee, o kadar yoğun bir şekilde zaman geçti ki kız kardeşimin kızı nişanlandı, şey bohçasını getirdik. Onu da o süreci de size anlatayım. Bohçasını getirdik. Ee, evinin eşyaları falan işte serildi. Ondan sonra ev Bursa'ya falan gittik. Bursa'ya evlenecek. Bir tane de bir hafta sonra da abimin kızının bohçasını götürdük. Şimdi şöyle, bazıları şu anda diyebilir ki Fatma'nın bohça mı kaldı? Arkadaşlar bohça kaldı. Ben kendim biliyorsunuz el sanatları öğretmeniyim. Ben bunu sınıfta da anlatıyorum. Ee, Müge Anlı bu konuda son noktayı koydu. Ee, şöyle dedi. Ya dedi hiç bunları dedi işte bir tane aile var da evlenirken dedi fark etmediniz mi? O da dedi ki çok görüşmedik. O da dedi ki ya dedi sözde nişanda dedi veya bohça götürürken bunları fark etmediniz mi? Bunun bu kadar cimri olduğunu veya şöyle olduğunu fark etmediniz mi? O da dedi ki onlar da biz dedi o adetleri yapmadık. Hani o adetler kalmadı diye. Ya arkadaşlar dedi adetler kalmadı diye bir şey yok dedi. Çok doğru söylüyor arkadaşlar. Ee, bir insan dedi kendisini saklamak istiyorsa adetler kaldırıldı. İşte biz adet töre istemiyoruz der dedi. Ee, ve dedi kendisini dedi saklar dedi. Adetlerinizi yapın dedi. Bakın şunlar da kopmuş, baş aşağı dönmüş. Adetlerinizi yapın. Birbirinizi tanıyın. Yani iki tane bohça gitti, bir tane başörtü gitti, bir tane işte seccade gitti. Bunlar dedi bir şey değil. Bunlar birbirinizi dedi tanımak için dedi çok güzel dedi vesileler dedi. Arkadaşlar bunu ben yıllardır söylüyordum. Hani böyle ne diyeyim, sakalım yok sözüm dinlenmiyordu.
O kadar güzel anlattı ki bu konuyu. Ee, yani hislerime tercüman oldu diyeyim. Gerçekten öyle. Şimdi biz de hani adette töreydi bunlar. İlla orada giden arkadaşlar üç beş hediye önemli değil. Bir de yani yeni bir hayata başlıyor. Yeni insanlara başlıyor. Ee, yeğenlerim bunları hediyeleşerek başlaması güzel bir şey tabii. Yani Allah izin verir, ömrüm olur, vaktim ve zamanım ve e, yani hayat meşgalem buna uygun olursa arkadaşlar ben kendi evlatlarıma da inşallah Rabbim yapmayı bana nasip eylesin. Güzel şenlikli şenlikli. Ee, o şekilde çok meşguldük. Ben kendi hayat meşgalemin dışında o şekilde de çok meşguldük. Bakar mısınız? Verigate. Ondan sonra işte şimdi onu gösterirken arkadaşlar kamerayı Instagram Instagram'a yüklerken farklı tutuyoruz kamerayı. Kamerayı öyle tutmuş olduğumu fark ettim. Ve bunu bir de editlemesi, çevirmesi var. Neyse, yapacak bir şey yok. Saksıları temizlerken kuşlar dadandı saksılara. Her şeyi kopartıyorlar, her şeyi yiyorlar, içiyorlar, bir de koparıp kenara atıyorlar. Onları da öyle düzeltiyorum. Bakın. Bakın kendi kendine köklenmiş. Şunlardan o kadar fazla ki. Ee, yani arkadaşlar bir tane sukulent yaprağımı dahi bile bile çöpe atmadım. Birine dedim koyarım, birine gönderirim, birine götürürüm. Mesela geçenlerde bir tane sınıfıma bir kutu götürdüm. Öğrencilerime dedim götürün bahçelerinize ekin. Benim size dedim hediyem olsun. Birine hediye ederim arkadaşlar veya kargo gönderiyorum. Fazladan gönderirim. Sen bilirsin kargosu isteyenlerin genelde biliyorsunuz bitkileri olmuyor ve yeniden başlayanlar geneli. Gönderirim yani. O yüzden ziyan etmiyorum. Bir de diyorum ki Bir de diyorum ki arkadaşlar, e, belki bereket onda, belki rızık onda, atmayayım diyorum. Atmıyorum yani. E, şimdi şu saksıya bakıyorum. Burada burada birçok tür var ama arkadaşlar sanki ghost denilen bu çok sık, çok güzel bir grapto tarzı bir bitki oluyor şu. Sanki ghost gibi geliyor bana. Şu grapto kesin de ghost gibi geliyor şu saksı. Bu saksıyı da bayağı yollamıştım. Bayağı bir şey kalmamıştı burada. Ee, çok büyümüşler. Şunlar çok büyümüşler arkadaşlar. Yağmurda yağmur, yağış, soğuk, esinti, rüzgar. Çok fenaydı buralar. Ve bunların hepsi öyle altlardaydı ama çok güzel büyümüşler. Şunun yapraklarını hemen hemen hepsini almıştım. Ee, kenara koydum. Çünkü bu susuz bırakıldığında çok güzel oluyor. Bir saksı yapayım, susuz bırakayım diye düşünmüştüm bunu. Ee, bu benim anaçım. Ondan sonra o da çok güzel olmuş. Harika olmuş. Şu da inanır mısınız bana geldi geleli pastan kurtulamıyordu. Sonra şöyle şimdi şu göbeği, şimdilik şu göbeği pastan şurası kurtulmuş. İnşallah pas olmaz. Yani böyle arkadaşlar. Şu kısımlar çok güzel olmuş. Bakayım. Şuna bakayım. Makas da getirmedim. Bazısı çalı gibi olmuş. Kesmek gerekiyor. Ama bakın şunu bile atmam. Şunu bile atmam. Bu da bir, yani bu da yaşamak ister diye düşünürüm. Bakın kök salmış şuradan. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu da yaşamak istiyor. Ölmek istemiyor. Onu da böyle koyu veriyorum. Olursa olur. Belki rızık ondadır, belki bereket ondadır, belki bir tanesi gelecektir, sizin balkonunuzu şenlendirecektir. Atmayayım. Şunlar da çok, ayeniyumlarım da büyümüş arkadaşlar. Diğer balkonlar da hepsi coştular. Cam önlerim coştu, kocaman oldular. Öyle var ki yani atıl durumda böyle saksılar vardı. Göstersem size. Onları da çekerim bir gün. Ee, böyle artık onları şey diye bırakmıştım. Yani küçükler büyüsün, saksıyı değiştireyim diye bırakmıştım. Çok güzel olmuş. Bakın ayeniyumlar. Verigate. Çok güzel olmuşlar bakın.
Bunların hepsini, şu saksıların hepsini kesmiştim arkadaşlar, bakın. Pulvinata. Çok güzel olmuş. Hiç kalmamıştı onlardan. Kökü kalmıştı. Şuranın kökü kalmıştı. Yani birkaç video önceye giderseniz bakın şunların, şunun, şunun ben yapraklarını bayağı almıştım. Şunlara bakın. Şuralara bakın, dibinden şu büyümüş. Yani nasıl bir döngü biliyor musunuz? Dibindeki büyüyor. Kestikçe, aldıkça dibindeki daha güzel büyüyor. Dibindeki daha güzel büyüyor. Şu benim bir verigate vardı. Acaba o mu? Burası özel türlerim. Özel türlerden de küçükleri kendime bıraktım. Büyükleri kargolarda yolladım. Yani böyle güzel güzel arkadaşlar. Şunlar çok minik ya. Bunları kamerayı kapatınca iki elle kopartmak lazım. Bir elle kopup bitecek gibi değil. Bu arada e, beni Instagram hesabından takip etmek isterseniz Sukulentler ve Kaktüsler Instagram hesabından takip ediyorsunuz. Eğer e, kargo vermek, yani kargo isterseniz de yine Sukulentler ve Kaktüsler Instagram hesabından bana yazıyorsunuz. Ben size kargo çıkartıyorum. E, gayet uygun fiyattan çıkartıyorum arkadaşlar. Kargoyu ben ödüyorum. Kargo ücreti bana ait bir şekilde gönderiyorum. Böyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bitkilerimin çok büyümüş olduğunun inşallah farkına varmışsınızdır. Ee, kapatacağım tam videoyu ama bakın şu kestiklerimin buralarından patlamış. Ee, ektiklerim vardı arkadaşlar. Mesela şunlar falan. Bunları buraya sonradan böyle ektim. Bakın çıkmıyor yerinden. Ektiklerim vardı. Çok güzel tutmuşlar. Bu yağmur onlara yaramış. Şöyle. Yani bu bitkilerin hepsinden arkadaşlar size gönderebilirim. Şu anda tekrar çok güzel olmuşlar. Hoşça kalın.